Dünyanın tanıdığı adam. Dol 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 dol.
Sonunda, sonunda rüyalarım gerçek oldu. Meme dünyasına Türkiye'den bir şey girdi sonunda. Bir de insanlar şu an Türkiye'nin bazı durumlarından dolayı iyiye gitmediğini düşünüyor. Daha Bilal Göregen'i tanımadın galiba. Bütün dünya bu adamı konuşuyor. Herkes kafayı yemiş durumda. Herkes, bütün meme editörleri, bütün Reddit sayfaları Bilal Göregen'in yeni bir şarkıya cover yapması... Pardon. Daha önce üstadımız hakkında konuşmuştum. Ama son zamanlarda sayfasına girip bir baktım ve olay çığırından çıkmış. Adam dünya klasında bir içerik üreticisine dönüşmüş. Ve buna saygı duymak için bugün kanalına bakacağız. Acaba şu mikrofonu şuraya koysam daha az elim çarpar mı? Çünkü sağa sola çok fazla oynuyorum. Bu kanala bakınca normal sıradan bir YouTube kanalı görüyor olabilirsin. Ama içine daldığında asla çıkamayacağın bir derinliğe giriyorsun. Bir kere thumbnail'ları okuduğun anda seni o videoya tıklamaya zorluyor. Yani düşünsene, Shakira Waka Waka with Michael Jackson dans.
Arkadaki gerçek mi yoksa Hugola mı yapmış onu? Buna bakmam lazım. Arkadaki gerçek mi şunlar?
Bunun editörü her kimse onu ayakta alkışlamak istiyorum ve böyle bir mükemmel
Gerçekmiş lan. <laughs>
bir kurgu seçeneğine başvurdukları için onları alınlarından öpmek istiyorum. Çünkü gerçekten YouTube algoritmasının nasıl çalıştığını çözmüş ve kimseyle paylaşmayan insanlar bunlar. Çünkü birbirinden alakasız şeyleri ne kadar çok birbirine sade bir şekilde bağdaşlaştırabilirsen o kadar çok izleniyor. Çünkü burada yani şuna bak, bu videoyu izlemem gerek, anladın mı? Bu videoyu sonuna kadar izlemem gerek. Baksana adam dünya çapında o kadar tanınmış ki. Baksana Tones and I'la yan yana sokakta şarkı söylüyor adam. Bir dakika. Kadın nerede? Hayır hayır hayır, bu kadar müthiş bir Photoshop olamaz. Adam her konuda yetenekli, gördün mü? Adamın yapamadığı hiçbir şey yok.
They say, oh my God, I see you, did you shy? They don't care me, they want to go fight.
Şimdi bazılarınız gelip diyecek ki şarkı sözlerini yanlış söylüyor.
Bunun ne önemi var? Z Sans dondurma önemli, teşekkür ederim.
Hayır, asıl olması gereken şarkı sözleri bu.
Bence de, bence de. <laughs>
Hala uyanamadın değil mi ne kadar büyük bir deha oldu. Şarkı sözlerini kötü bulmuş ve demiş ki asıl böyle olmalıydı. Bunun yorumlarını merak ediyorum. Plot twist, teliften kurtulmak için kendi sözlerini yaptı. Baksana herkes bunu konuşuyor.
Oğlum yabancı lan yorumlarda.
Herkes bunu konuşuyor. Yabancı bütün kanallar burada. Ne oluyor lan sesime?
Bilal'le, Bilal'le.
Adam kendi ekosunu yapıyor.
Hey hey.
Ben de hala müzik yapıyorum zannediyorum.
Devam ediyor.
Wow.
<laughs> Lan bir çocuk şiddetine maruz kaldık. Eğer Bilal Göregen milattan önce zamanlarda yaşıyor olsaydı kesin bir kabilede tanrı elçisi falan olurdu. Çünkü o kadar ritüelistik ve ruhani bir ses yapısı var ki. Ve ya kullandığı tek şey darbuka. Eğer daha beynimin çıkmadığı bir dönemde bana gelip böyle şeyler söyleseydi beni belli bir dine mensup edebilirdi büyük ihtimal. Seni transa sokuyor bak. Ve sadece do you diyor yani. <laughs> Sözleri olan yeri merak ettim. Çünkü adamla tam bir böyle Hintli gırtlağı var. Ve Hint şarkıları söylemesi aşırı hoşuma gidiyor. Çünkü adama cuk oturuyor. Ulan onu nasıl yapıyorsun? Ben bunu böyle yapamam ki. Wow! Adam ulti ve darbuka çalma tekniğini bulmuş. Hayır, denemeyeceğim.
Paçamın tabı banta he.
Oo!
Kalyo paçamın tabı banta he.
Bir dakika, şimdi doğru söyleyeyim. Bu şarkıyı duysanız cidden Hintli birisinin söylediğini zannetmez misiniz? Hintçe mi biliyorsunuz lan siz? Benim için okey. Herhangi bir Amir Khan filmine falan koy, Hint filmine koy, tamam benim için.
Na pişamın pata he.
<laughs>
Lanet olsun, gerçekten çok güzel. <laughs> Normalde böyle videolarda sarkastik konuşurum ama gerçekten konuşamıyorum. Adamın videosunda arkada Spider-Man dans ediyor. Bilal'in bir dünya starı olduğu için çok mutluyum. Türkler onu çok uzun yıllardır biliyor ama artık bütün dünya biliyor. Evet, çünkü böyle şeylerde birazcık da şovun önemli olduğunu düşünüyorum. Sesi çok güzel, okey. Ama daha iyi bir pazarlama yöntemi olamaz. Bir adam sadece darbuka çalıyor. Darbuka çalıp şarkı söylüyor. Yani literatürde böyle bir şey yok gerçekten. Ya baksana adam Dametokosista söylüyor ya. Bak şuradaki sinematografiyi görüyor musun? Bak kendini sol tarafa almış ve sağ tarafta uzaylının dans etmesine izin veriyor ya. Bu kadar... Ben şeyi merak ediyorum. Ay! Yapacak mı?
Amodokasita, Amodokasita, Ay,
Ya orijinalinden daha iyi yaptı. Yemin ederim kendimi meyve bıçağıyla keseceğim şimdi ya. Ve bu adamın meme tarafı da var. Dünyaya nasıl kendini pazarlayacağını çok iyi biliyor. Bunu neden mi düşünüyorum?
Dong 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 dong.
Yani bak bu normal bir müzik insanının aklına gelmeyecek bir şey. Ve adam bizi bütün dertlerden kurtarıyor. Ay hani bu şarkının 10 saatlik versiyonu istiyorum falan diye düşündüğün anda zaten Bilal Göregen'in kanalında o şarkının 10 saatlik versiyonu belirliyor. Şuna baksana.
Bari bari bila bari senden lan den do ya bari baba bari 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 biri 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 senden lan do ya bari.
Hayatın nasıl 10 saatini çok iyi geçirebilirsin? İşte video. Neyse, bir önceki videoda bahsettiğim boktan şarkılardan sonra böyle bir şey yapmam gerektiğini düşündüm. Çünkü değer görmesi gereken sanatçıların daha çok değer görmesi için. <laughs> Keşke elimde çok daha büyük güçler olsa ve meme özelliği taşımayan ve gerçekten sadece çok iyi şarkı yaptığı için bilinmesi gereken insanları da tanıtabilsem. Ama şimdilik elimden bu kadar geliyor. O zamana kadar...
<laughs>